Merhaba arkadaşlar, kargolarınızı merak mı ediyorsunuz? Ne zaman geleceğini veya ne zaman teslim edileceğini merak mı ediyorsunuz? Hemen size bir uygulama göstereceğim. Telefonunuzun uygulama yerinden PTT Kargo'yu indiriyorsunuz bu şekilde ve açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra size gelen PTT'den gelen bir barkod numarası var. O barkod numarasını buraya yapıştırıyorum ve sorgula diyorum. Sorgula dediğimde burada gördüğünüz gibi kargonun nerede olduğunu, ne zaman geleceğini, teslim edilip ne zaman teslim edilemeyeceğini burada görebiliyoruz. Peki bakın ne yazıyor burada barkod okunun altında. Gönderi takibi için bildirim almak istiyorum. Bu gönderi size teslim edilmeden önce buradan sürekli size mesajlar gelecek, bildirim gelecek. Kesinlikle bu uygulamayı indirin, size linki gönderiyorum.